Merhaba gelmeyen sevgilim, merhaba sevmeyen sevgilim, merhaba yalnızlığın ortasında terk edip giden sevgilim. Merhaba, tanıdın mı bu ihanet ettiğin kızı? Senin istediğin gibi başlayayım sözlerime. Neden terk ettiniz ki sizi seven bu kızı? Çok mu zor geldi paşam? Adam gibi sevmek, adam gibi sevilmek. Daha mı değerliydi iki kelimeyle yataklara dökülmek? Ne çabuk unuttum beraber güldüğümüz, beraber üzüldüğümüz günleri. Başkasının nasıl oldun, ne çabuk. Bana saygın yoktu da yaşadığımız onca hatıraya, anılara da mı saygın yoktu? Giderken bir veda bile etmedin. Gittin şimdi. Bir mevsim değil, koca bir hayat girdi aramıza. Biliyorum, ne sen dönebilirsin artık, ne ben kapıyı açabilirim. Belki son bekleyişimdi bu umutsuzca. İmkansızı beklemekti benimkisi. Zaten olmadı böyle bir aşk. Benim kafamda kurduğum hayallerimdi belki de. Sadece oyundu bu aşk. Ama bu oyunda en çok kalbim hasar gördü. Kırıldı, paramparça oldu. Hatta yok oldu. Aslında vardı büyük bir aşk, büyük bir sevgi. Ama ben o hikayede hiç olmadım. Çünkü hiç sevilmedim. Ama çok sevdim. Şimdilerde ben mutsuz, umutsuz, o mutlu ve umutlu. Aşk aslında bana hiç uğramadı. Geçen gece annem hıçkırıklarımı duyup odama geldi. Bu sefer ağlayışımın sesini biraz kısmalıymışım. Kelimeler boğazıma dizildi. Yaşattıklarını anlatmak isterken annem Allah'ından bulsun dedi. Söyle şimdi, annemin ahı tutar mı sana sevmeyen sevgilim? İnsan her şeye alışır da ben bir türlü sensizliğe alışamamışken sen ellerin nasıl oldun? Sen de haklısın. Ben bile kendimi sevmezken senin beni sevmeni beklemek saçmaydı. Unutursun dedim. Nereden bileceksin sen sensizliği hiç tattın mı ki? O gitti demeye dilim varmıyor. Seni bana soranlara o da çok sevmişti demek isterdim. Ama ilk yutkunuyorum. Gözlerim doluyor biraz ve sonra o kim diyorum. Tanımadığımı söylüyorum en güzel günlerimi geçirdiğim adamı. Yaşayacağımız pek çok şey vardı daha. Yaşayamadığımız pek çok şey sayende. Bir gün sen de özleyeceksin. Pişman olup geri döneceksin. Benim içimde bir adam, onun içinde başka bir kadın. Ayrıldık işte. Mutlu oldu eller. Çok gördüler bana ufak bir sevgiyi, mutluluğu. Herkes bu ufacık kalbimi kırdı. Başta sen olmak üzere. En çok da ne koydu biliyor musun? Ömrüm dediğim adam aslında beni hiç sevmemiş.
Küçük bir kız çocuğu ile oyun oynar gibi oynamış benimle. İhanet etmiş, aldatmış, şerefsizmiş, koskoca bir yalanmış. Eğer bir gün geri dönmek geçerse içinden sakın dönme. Çünkü ben kabul etmem seni. Tamam, inkar da etmem sevdiğimi ama dönme işte. Ben alıştım sensizliğe. Ben alıştım her gece gözlerim şişene kadar ağlamaya. Dışarı çıktığımda o sevgililerin arkasından bakmaya. Benden sonra kime, pardon, kimlere canım dediysen, kimleri sevdiğini söylediysen onlara git. Bana yazdığın sözleri onlara yazarken hiç mi zorlanmadın? Beni değil de o sürtükleri seçtiğin için pişman olma. Onlar gibi olmadım ben. Hiç mi gelmedim aklına lan? Üzülmeme bile dayanamayan sen, şimdi beni gecelerce ağlatmaya nasıl dayanıyorsun? Söylesene ulan söyle, neredesin? Hiç mi özlemedin beni? Seninle olan her şey aklımda. Gözlerin, saçların, ilk buluşmamızda giydiğin kıyafetler. Özellikle gözümün içine bakıp seni hiç bırakmayacağım deyişlerini. Hiçbirini unutmadım ben. Hiçbirini. Bu yaşadığımız anıları kimseyle kirletmedim. Kirletemedim ben. Senin gibi tutmadım başkalarının ellerini. Ayrıldıktan sonra senin gibi başkalarının kollarında avutmadım kendimi. Gecelerce ağladım. Kimi zaman aralıksız sigaralarımı yaktım. Sana sorsalar adımdan başka hiçbir şeyi hatırlamazsın. Sen kirlettin o anıları. Sen mahvettin o güzel geleceğimizi. Sen öldürdün be adam doğmamış oğlumuzu. Bunların günahı hep senin. Benim tek günahım sevilmeye layık olmayan birini sevmekti. Neyse sevgilim, ben aynaya bakıp da gördüğümden daha çok sevmiştim seni. Hoşça kal. Seni artık tanımayan kızdan sana son veda. Hoşça kal.